Ben güzellik konusunda böyle çok fazla ilgiliyim bu alanla. Kendim de çok ilgileniyorum. E, makyaj yapmayı da seviyorum. Make-up olarak aslında başlamak istedim bu işe ama sonrasında bu bana e, tamamen iş ve meslek haline dönüştürme sebep oldu. Eğitim almadan da bu işe girmek istemedim zaten. O yüzden de Altier Akademi ile tanışıp onlarla beraber bütün eğitimlerimi tamamlayarak, bütün diplomalarımı alarak ve işi doğru bir şekilde yapmak adına bu şekilde bu yola girmiş oldum. İyi de bir eğitim aldığımı düşünüyorum. Bu işe girdikten sonra arkasında da durduğunu da biliyorum. Çok güzel arkadaşlıklar da edindim orada. Çok güzel backstage'lere katıldım. Çekimlere gittim. E, ünlülere makyaj yaptım. Best Model'da e, backstage'inde bulundum ve birinci, ikinci, üçüncünün makyajlarını ben yapmıştım. Benim elimden çıktı hepsi. Bunlar da bana büyük bir tecrübe olmuş oldu. Çok da güzel bir tecrübe oldu. Make-up'taki kullanılan ürünlerin hepsinin dünya ünlü markaların özellikle olması. E, hijyen açısından gerçekten çok hijyenik buluyorum ben Altier Akademi'yi. O yüzden Altier Akademi ve doğru seçim olduğunu düşünüyorum. İnsanların öncelikli olarak bu mesleği yapmaya karar verdiklerinde iyi bir araştırma yapıp güzel bir eğitim almaları gerekiyor. Ki ben kendi açımdan Altier Akademi'yi kesinlikle çok tavsiye ederim.